Haçlıları diz çöktüren, Osmanlı'ya barışı ve düzeni getiren büyük hükümdar II. Murad. 1404'te Amasya'da doğdu. Çelebi Mehmet'in oğlu olup sarayda eğitim aldı. Küçük yaşta din, dil ve yönetim eğitimi aldı. Molla Gürani'den ders gördü, bu idaresini şekillendirdi. Genç yaşta Amasya Sancakbeyi oldu. Burada halkla doğrudan temas kurarak ilk idarecilik tecrübesini kazandı. 1421'de babası vefat edince II. Murat 17 yaşında tahta çıktı. Amacı Osmanlı'da istikrarı sağlamaktı. Tahta çıkar çıkmaz Bizans destekli Düzmece Mustafa isyanı başladı. II. Murat, İznik yakınlarında onu yenilgiye uğrattı. Şeyh Bedreddin 1421'de Serez'de idam edildi. Bu, merkezi otoritenin yeniden sağlanmasını simgeledi. II. Murat tahta çıkar çıkmaz İstanbul'u kuşattı. Başarısız olsa da Osmanlı'nın hedefini ortaya koydu. 1420'lerde hareketlenen Karaman Beyliği, II. Murat tarafından iki kez yenilerek Osmanlı otoritesi yeniden sağlandı. 1441'de Osmanlı, zengin maden kenti Novo Brdo'yu fethederek stratejik ve ekonomik üstünlük sağladı. Haçlı ordusu toplanırken II. Murat, Osmanlı gücünü pekiştirmek için Balkanlara sefere çıktı. 10 Kasım 1444'te Varna'da II. Murat, Kral Vladislav'ı öldürerek Haçlı ordusunu bozguna uğrattı. Varna zaferinden sonra tahttan çekildi. Yerine II. Mehmet geçti. Ancak 1446'da tekrar tahta döndü. Tahta dönen II. Murat, Balkanlara sefere çıkıp Sırbistan'da Osmanlı hakimiyetini pekiştirdi. Edirne-Segedin Antlaşması geçici barış sağladı. Ancak Varna seferi ile ihlal edildi. 1448'deki 2. Kosova Savaşı'nda Osmanlılar kesin zafer kazandı. Balkanlar kalıcı olarak Osmanlı'ya açıldı. II. Murat Saray Teşkilatı'nı düzenledi, adaletiyle tanındı ve halkın şikayetlerini divanlarda dinledi. Alim, şair ve sanatkarlara destek verdi. Molla Gürani ve Molla Fenari'yi koruyarak Bursa'da kültürel canlılık sağladı. Muradiye Külliyesi dahil birçok yapı yaptırdı, Bursa'yı ilim ve mimaride öne çıkardı. İkinci Murad'ın en önemli çocuğu II. Mehmet'ti. Eğitimiyle yakından ilgilendi ve onu bizzat yetiştirdi. Oğlu II. Mehmet'e eğitim verdi, Molla Gürani ve Akşemseddin görevlendirildi. Bu eğitim İstanbul'un fethine zemin hazırladı. Sırp, Arnavut ve Eflak bölgelerinde son seferler yapıldı. Osmanlı, Tuna sınırına kadar sağlam şekilde yerleşti. Son yıllarında daha sakin bir hayat yaşamıştı. İbadet, ilim ve tefekkürle meşgul oldu. II. Murad, 3 Şubat 1451'de Bursa'da vefat etti. Ölümü Osmanlı'nın dengeli ve sakin bir dönemini kapattı. Cenazesi büyük törenle Muradiye Külliyesi'ne defnedildi. Halk ve devlet erkanı büyük bir katılım gösterdi. Mezarı Osmanlı tarihinin sadeliği ve asaletiyle örtüşür. Mütevazı, adaletli ve inançlıydı. Gösterişten uzak, devleti önceleyen bir anlayışla yönetim sürdü. Yeniçeri'de disiplin arttı, tımarlı sipahiler çoğaldı, ordu profesyonelleşme yolunda ilerledi. İkinci Murad'ın ölümüyle II. Mehmet resmen tahta geçti. Bu geçiş Osmanlı'da ikinci büyük yükselme dönemini başlattı. İkinci Murad güçlü bir ordu, dengeli bir maliye ve disiplinli bir devlet sistemi bıraktı. Oğlu bu temellerle İstanbul'u fethetti.
Daha fazla tarih için beğenip abone olmayı unutmayın.